Arkadaşlar, oyun hemen başlıyor. Gene bir ücretsiz Steam'den bir oyun. Ee, ama bakılırsa bu ne böyle lan? Oyunun renderına bak, ne kadar berbat. Ben bu oyunu bir beş dakika oynadım. O arkadaşlar oyun olmamış zaten. Gidecek yer yok arkadaşlar bu arada oyunda. Ha böyle takılıyoruz işte. Bakın şimdi. Gidecek hiçbir yer yok. Burası. Takip ediyorlar beni. Bak gitmeyecek. Gitmiyor. Gitmiyor. Bu orospu çocuklar geliyor ha. E sırf bunu da göstereyim diye girdim yani size. Şimdi gidiyorum mal. Oyun arkadaşlar tamamen yapım aşamasında bırakılmış bir oyun. Oyun adı neydi? Operasyon Black Mine. Zaten bu yapımcısının e, oyunları hop, ilk çıktığı zaman hep ücretsiz verildi. Sonra da oyunların hepsi bir dolar bazında çıktı. Hepsi bir dolar. Bu da mesela bir dolar olması lazım. Ben bunların hepsini ücretsiz aldım. Oyun böyle. Tamamen optimizasyon sorunu zaten. F P S'den görüyorsunuz. Ya ben de üç bin doksan Ti var amına koyayım. İki tane yaratık böyle salak salak. Zaten bu yapımcı e, oyunlarının hepsinde bu yaratık tasarımını kullanıyor. Hepsinde bak. Birinde değil. Bu yaratık tasarımı diğer oyunların da hepsinde var. Aynısı aynısı. Sadece sanırım bu e, oyun motoru e, şey e, Engine neydi? Unreal Engine beş. Unreal Engine beşti galiba bu oyun motoru. Onu kullanmış sadece. Ya senin ben ananı avradını sikim ya.
Sen ben ananı avradını sikeyim. Boş indirdim seni. Ananı sikeyim senin ben. Arkadaşlar görüşürüz. Üf, yani hiç oynamaya gerek yok bu amına koyayım. Space ne? Free mod neymiş lan? Yok ama. K. Ne oluyor lan? Ne? Gene aynı bayat. Aa, K'de intihar ediyoruz. P, U. Silah yok ki zaten. G, H. Yok. beş beş kuruş etmeyecek bir oyun.